İşte arkadaşlar, Atatürk'ü koydun mu böyle koyacaksın. Bak sağ olsun burada bir tane saybar var. Gerze Mustafa kardeşim. Bir de çocuğu var İsmail. Diğer çocuğun adını bilmiyorum. Bak gördünüz mü? Şimdi bütün Atatürk'ün resimlerini göstereceğim. Türkiye'de bir ilk. Gördünüz mü arkadaşlar? O 2022, bu 2021. Bu 2020. Derya Levent izliyorsan sen seyret. Heh, diyorum bak. Böyle burası böyle. Aha, bu da var. Değişik değişik resimler arkadaşlar. Görüyor musun? Değişik değişik resimler. Evet.
Bunlar nereye ya? Şuna. Oraya, oraya. Oo, burada.
Ben de bugün doğum gününe geldim arkadaşlar. Evet, şöyle çekeyim. Çocuklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şu çekeyim de. Şimdi YouTube'a atacağım. Evet. Şu resimden çok var yani. Biraz arkada da burası çay bahçesi, kapalı çay bahçesi olduğu için mecburen böyle çekmek zorundayım resimleri arkadaşlar. Kusura bakmayın. Uzaktan çekiyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Türkiye'de bir ilk. Daha burada bir sürü var. Öbür tarafta da vardır. Onu sonra çekerim bir gün geldim. Kaya amca kanalıma abone olmayı unutmayın.